Hepinize merhaba. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Atatürk'ün Samsun'a çıkışının 101. yıl dönümünde sizlere güzel bir gençlik marşı videosu hazırladık. İyi seyirler.
Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Dağ başını duman almış.
Gümüş dere durmaz akar.
Güneş ufuktan şimdi doğar.
Yürüyelim arkadaşlar.
Düşman süngüsü altında milli birlik olamaz. Ancak özgür vatan topraklarında vatansever, özverili arkadaşlar el ele vererek memleketin bağımsızlığı ve milletin özgürlüğü için çalışabilirler. Ben de zaten onun için gidiyorum. Beni İstanbul'dan Samsun'a götüren vapur, Boğaziçi'ni terk ederken İstanbul ufuklarına baktım. Orada her türlü savunması engellenmiş, kalp ve vicdanları kan ağlayan, beyinleri yanan İstanbul halkı için ağladım. Gözlerim yaşardı. Fakat bu sevgili kardeşlerin her ne olursa olsun kurtulacağına o kadar emindim ki, bu güven benim için savunma nedeni oldu. Aziz ve mübarek vatanımızı kurtarmak için bütün aydınların, herkesin hazır olması lazımdır. İstanbul'a gitmeyeceğiz. Anadolu en büyük hazinedir. Vatanın sinesinde kurtuluş çarelerini beraberce ölünceye kadar aramaya, sağlamaya çalışacağız. İstanbul'u terk etmek zorunluluğu, İstanbul'da oluşan elim şartlardandı. Anadolu'ya geçmekteki amacım, Anadolu'nun ortasında ve Türk milletinin büyük kitlesi içinde, Türk milletinin yüksek karakterine ve sarsılmaz kararlılık ve imanına dayanmaktı. Bundan başka hiçbir önlemin, memleket ve milletin derin yarasına çare olamayacağına kesin olarak inanmıştım. Onun için Samsun'a ayak bastığım dakikada aldığım ilk önlem, Samsun ve çevresine dair yanımda bulunanlara gereken emirleri ve direktifi vererek hemen güneye yürümek oldu. Düşmanların İzmir'e çıktıkları ve bütün vatanı parçalamaya karar verdikleri günlerdeydi ki, İstanbul'dan çıkarak Samsun'a gelmiştim. Bu güzel ve kıymetli şehirde yabancı askerler ve subaylar dolaşıyordu. Bu güzel şehir halkının iç kesimlerle bağlantısı, Merzifon'da bulunan yabancı askerlerle kesilmişti. Karadeniz'e açık olan bu şehir ve onun vatansever halkı, düşman donanmasının toplarıyla tehdit altında bulunuyordu.
Fakat bütün bunlara rağmen ben Samsun'u ve Samsun halkını gördüğüm zaman memleket ve millete ait bütün tasavvurlarımın, kararlarımın her durumda gerçekleştirilebilir olduğuna bir defa daha kuvvetle inanmıştım. Samsunluların hal ve durumlarında gördüğüm, gözlerinde okuduğum vatanseverlik ve fedakarlık, ümit ve düşüncelerimi müsbet bir inanca götürmeye yeter olmuştu. Hiçbir zaman ümitsiz olmayacağız. Çalışacağız, kurtulacağız. Bizi öldürmek değil, canlı mezara atmak istiyorlar. Şimdi çukurun kenarındayız. Son bir azim bizi kurtarabilir.
Sesimizi yer gök su dinlesin.
Sert adımlarla her yer inlesin.
Sesimizi yer gök su dinlesin.
Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Bu gökdeniz nerede var?
Nerede bu dağlar taşlar?
Bu ağaçlar, güzel kuşlar.
Yürüyelim arkadaşlar.
Sesimizi yer gök su dinlesin.
Sert adımlarla her yer inlesin.
Sesimizi yer gök su dinlesin.
Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.